Arkadaşlar herkese merhaba, ben Gökhan Akar. Hatay'dayız, Samandağ'ına gidiyoruz. yirmi kişilik bir ailemiz var. Kadınların, çocukların ve yaşlıların olduğu. Onlara bir çadır temin ettik. Bu çadır, e, onu kuracağız. Ondan sonra çocuklarla ilgili etkinliğimiz devam ediyor. Ben sizden şunu istiyorum. Çocuklarımız için, gençlerimiz için kitap ve oyuncak. Bana direkt mesaj atabilirsiniz. Ben numaramı size yazarım. E, bu anlamda destek olursanız çok teşekkür ederim size. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Eve geç kaldım.
Ne yapacağım? Annem kızarsa ne diyeceğim ki? Anne yıldızı kırmızı yana köyün yolunda gidiyorum ben. Eve geç kaldım.
Ne
Ne yapacağım? Annem kızarsa ona diyeceğim ki anne yıldızı içinde dolap köyün yolunda.